Koalisyon planları derinleşti. Meclisin açılmasına kısa bir süre kala hatlar da belirginleşmeye başladı. Ankara'da öne çıkan başlık A K P ile C H P'nin mi M H P'nin mi koalisyon yapacağı sorusu oldu. Ancak koalisyon ihtimalleri için her partinin kendine göre aşması gereken zorluklar var.
Bir ortakla doğru dürüst bir şirket kurmayı tercih ederim.
A K P içindeki karar uzun ömürlü hükümet ve olası bir erken seçime sancısız gitme ihtimalleri hesaplanarak alınacak. A K P'yi rahatlatan gelişme ise hem C H P'nin hem de M H P'nin A K P ile ortak olmayız noktasından şartları görüşme noktasına gelmesi. Ahmet Davutoğlu için en ciddi sıkıntıysa Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konumu. Muhtemel ortakların ikisi de Erdoğan'ın anayasal sınırları içine çekilmesi. Her ne kadar Cumhurbaşkanı'nın meşruiyetini sorgulatmayız mesajları verilse de A K P içinde Erdoğan'ı koalisyonun önünde engel olarak görenlerin sayısı az değil.
A K P ve C H P bizim ilkelerimizi de kapsayacak şekilde bir ortak hükümet arayışına girerlerse biz oluşacak hükümetin işini kolaylaştırırız. Destek veririz.
C H P'de ise A K P ile koalisyonu tabana anlatma kaygısı yaşanıyor. Partimizin ilkelerini kabul ettirdik algısını yaratabilmek için A K P ile sıkı bir pazarlık yürütme beklentisi hakim. Başbakanlığın dönüşümlü olması ve önemli bakanlıkların alınmasının da tabanı etkileyeceği tahmin ediliyor. M H P ise A K P ile olası bir koalisyonun hasar analizini yapıyor. Bu noktada yapılan bazı tespitler götürünün getiriden daha fazla olacağı yönünde. Tabanın A K P'ye kayması, yolsuzlukla mücadeleden vazgeçildiği algısı, on üç yıllık iktidarın icraatlarını onaylama gibi başlıklar M H P'deki koalisyondan hasarlı çıkarız öngörüsünü kuvvetlendiriyor. M H P açılım süreci ve Erdoğan'ın yetkilerini aşmaması başlıklarıyla sunduğu koalisyon şartlarındaki ısrarını sürdürüyor.